Herkese Seul'ün son gününden selamlar. Nasıl sıcak geliyor ya. Nasıl gürültü var. Bağıra bu. Aa! Baklava mı? Baklava gördüm ben, şok. Aman yarabbim. Bendeki şoku görüyor musunuz? Ya işte bayıla bayıla yersiniz. Bayağı bülbül yuvası falan var. Aa. Neyse şurada bir çekim yapayım da sonra girip bakacağım içine. İşte şey, son gündeyim bugün Seul'den. Yarın Busan'a geçeceğim. Itawon, Itawon. Öyle bir yerdeyim. Bu dizilerin falan genel olarak çekildiği yer. Mahalleler falan, hani böyle şeyler falan var ya, merdivenler falan var ya, oradayım. Sokak o kadar gürültülü ki umarım sesim geliyordur. Neyse buraları dolanacağım bugün. Sonra bir markete gideceğim. O büyük markete. Bir de e, alışveriş yapacağım. Başka da yarın zaten Busan'a gidiyorum ama yani Seul çok yorucu. Çünkü otobüsleri falan bulmak çok sıkıntı. Yani kilometrelerce yürüyorum her gün. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Böyle şimdilik. Bir tane aldım. Koreliler delirmiş gibi yiyorlar bu arada. Bakalım Kore'de baklava. Hmm. Ya bizim baklavadan farkı şöyle. Daha az şekerli. Pardon. Şerbeti daha az ama güzel. Resmen vatanımı özlemişim. <laughs> Çok güzel. Hmm. Bu arada geçen Halloween'da şey olmuştu ya, iki sene önce falan. Bir sokakta insanlar izdihamdan birbirine girip kenet, kenetlenip ölmüştü. Burada, burası orasıymış. Şimdi arkadaşım söyledi de burası gece hayatıyla falan meşhur. Çok fazla şey varmış. Turist de varmış, yabancı da yaşıyormuş galiba. Öyle bir yermiş yani. Ha diziler, en çok diziler de burada çekilmiş zaten.
Sokaklar çok güzel. Çok böyle güzel bir yere geldim. Şey, e, bu asıl şey olan galiba. E, barların olduğu yerler. Evet, her yer bar zaten. Antioch. Biraz yokuş çıkacak. Şu ara sokağa dolanı gireyim ya. Değişiklik olsun hayatımda. Ay evet, bunlar tam dizi sokağı ya. Böyle hani şeyler, dar yokuşlar, sokaklar. Yorucu. Mesela fakir kız şöyle bir evde oturuyordur genelde. Valla bomboş dolanıyorum sokakları şu an. Benim canım arkadaşım Canan'ım, onun için geldim. Özellikle geldim. Burayı çok merak ediyordu. Şu an kendisi minik bir hastalık atlatıyor. Umarım geçecek, her şey çok güzel olacak. Çok seviyorum Canan seni. Videolarımı izlediğini biliyorum. İzlemiyorsan küserim zaten. <laughs> O sokak çok güzel. Şuradan yürüyeyim. Zaten dizileri izleyenler şey yaptı. Beni anladı. İzlemeyenler ne diyor bu diyor. <laughs> Şurada Namsan Kale şeyi var, kulesi var. Çok dik bir yokuş var, merdiven varmış. Merdivenden ineyim. Ay.
Ay yokuşa bak, çok fena. O kadar dik bir yokuş ki böyle şey yürüyorum yani. Böyle yavaş yavaş yürüyorum. Kayar düşerim çünkü. Ay kulağımdan ses geliyor. Burada şeyler var da işte marketlerin önünde oturuyorsun. Ay şu Amerikalıların bir sesi çıkıyor, bir sesi çıkıyor. Allah'ım kafa beyin kalmadı yemin ediyorum ya. En çok onların sesi çıkıyor burada. Şeyden aldım şu mor patates çipsi. Gösterdim mi? Mor patates böyle tatlı bir patates. Asya'da daha önce yemiştim zaten ben. Rengi mor. Tatlıların içine falan koyuyorlar ve waffle'ların falan içine. Tadı da patates çipsi ama biraz daha böyle şekerlisi. Güzel. Buralarda biraz daha dolanacağım. Sonra da gideceğim. Çünkü başka bir şey yok burada. Barlar var da barlara şimdi gitmek istemiyorum. Zaten yarın yolculuğum var. Çıkayım artık. Tam olarak bahsettiğim yer şöyle gözüken. Şöyle drone olsa daha iyi anlaşılırdı. Drone yok yani. Burada uçurmak falan da yasaktır zaten. Ay geri dönüyorum. Çok tatlıydı her şey. Her şey pek güzeldi. Bayağı mutluyum şu an. Gideyim aşağıya. Aşağıdan şeye gideceğim işte, markete gideceğim. Ya ben kozmetiğe bugün diye şey yapıyordum, zorluyordum kendimi ama ben daha Busan'a gideceğim ya. Busan'da da alabilirim, orada da var her şey. Yine de vaktim kalırsa giderim de. Kendimi zorlamaya gerek yok yani. Neyse. İnelim bakalım aşağılara. Aşağılara konuşamıyorum. <laughs> Aşağılara.
안녕하세요. Pazara geldim. Bunlar neymiş? Ha, çilek kurutulmuş. Bunlar ne? Aa, şurası çok lokal bir mekan. Buraya gelebilirim birazdan. Ama çoğu yer kapalı ya. Şey, e, pazar olduğu için herhalde. Bugün pazar günü. on bin won'a karides. Kaç tane var? Şunlar da güzel görünüyor. Wii, bunlar ne? Bunlar ne? İçeride de yiyip içiyorlar ama. <gasps> Burada pişiriyorlar. Bu ne? Balık yumurtası galiba. Şu ginseng galiba ya. Aynen, bu ginseng kökü. Şey ya, meşhur ya şeyde, Kore'de. Aa, burada tavuk ayağı yiyebilirim. Aynen, burada tavuk ayağı yerim. Değişik değişik şeyler var zaten. Hey, şurasıymış tam yeri. Mezeler. Bakın mezelere. Bunlar kimchi falan. Kimchi, kimchi. Şunları bilmiyorum. Değişik değişik bir sürü meze var. Karidesler. Şunun şey adı. Ee, neydi bu? Diye hüpletiyorsun ya. Oha. <laughs> Söyleyemedim ne olduğunu. Ay çok heyecanlı, çok renkli. Ben şey sanmıştım. Ee, kapalı sanmıştım ama buralar açıkmış. Tamam, şimdi çok güzel şeyler yiyeceğim. Tavuk ayağı <laughs> mesela.
Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım ya. İnsanlar oturuyor. Evet. Ben bunları görmüştüm. Oha, çok iyi. Ne yiyorlar burada? Ha, şu domuz kanıyla yapılıyor. Şunlar domuz kanıyla yapılıyor. Şu şeyler, şu uzun uzunlar. Tavuk ayağı var burada, yiyebilirim. Bir gezeyim de. Ah, domuzun ayağına bakar mısınız? Direkt. Oha, çok iyi. Herkes yiyor. Allah'ım çok iyi. Şuraya bakın. Ahtapot. Makgeolli içiyorlar. Oha, gerçek Kore'deymişim gibi hissediyorum şu an. Annyeonghaseyo. Çok iyi. Ben de oturup şurada bir şey yerim. Bunlar çok güzel görünüyor. Ne bu? Neyse bir dolanayım da şimdi sonradan pişman olmak istemiyorum. Her şeyi yemek istiyorum çünkü. Ha, şundan yerim. Aa, bu teyze Netflix'te meşhur. Evet, ben bunu hatırlıyorum. Tamam, buraya gelirim. Görünüyor mu? Teyzeyi gördüm ben, hatırlıyorum. Gyoza mı var? Ne var acaba? Gelirim sonra. Ya ben de bakacağım. Thank you. Ya ben yiyeceğim galiba şurada. Aynen, burada yiyeceğim. Bu Netflix'te izlediğim yere geldim. Bu teyzeyi hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama böyle sokak lezzetlerini falan şey yapıyordu. Netflix'te şey var, belgeseli var. Şimdi söyledim, bir şeyler söyledim. Soju falan söyledim. Ay çok heyecanlıyım. Bunu ayarlayayım da kendimi çekeyim. Şey söyledim, soğuk bir soju ve e, bir de pardon, soğuk soju değil. Soğuk bir içecek, e, neydi adı? Soğuk bir noodle, pardon. Ay bir türlü konuşamadım. Bir de altı tane mantı söyledim. Bu da soju. Çok heyecanlıyım. Hemen kimçinin tadına bakalım. Hatta bir tane de soju içelim. Benim bunu bildiğin öğrenmem kullanmayı. Çok güzel. Efsane güzel. Soju içeyim. Bu şeydeki dizilerde gördüğünüz soju bildiğiniz.
いやでもズッキーニ多分。
Oh. Bu benim içtiklerimden farklı. Bu bildiğiniz alkol. <laughs> Ama çok güzel. Farklı yani. Neyse ben bunu şeye götürürüm. İçemem hepsini. Bunu içersem ben kafayı bulurum. Thank you. Cool noodle. Böyle bir şey geldi. İçinde buzlar var. Gelen yemeklerim bunlar. Mandu, mix. İçlerinde neler var bilmiyorum. Bu da soğuk noodle yani şeyle. Bunun normalde acılısı var. Bu bendeki acısızı. Kimchi. Bu da soju.
酸味が強い気持ち。
Önce şu mandusunu yiyeyim.
これ。
Bu neli bilmiyorum. Şöyle. Şöyle. Soya sosuna batırıyorsun.
うん。俺の器と一緒だな。
Hmm.
あれネットフリの方ですか？
Çok güzel.
う ちのともうちょっと小ぶりかも。
Ne oldu? Hmm.
あれ。
Vallahi içinde ne olduğunu anlamadım ama çok güzel.
あれ。
Şimdi içine bir de şey olanını alayım. Um,
うん、辛い。キムチやっぱり遠慮がない。
şöyle ısırarak bakayım. İçinde ne varmış? Gerçekten bilmiyorum. Hmm. Bu. Ne bilmiyorum ama. Çok güzel. Şimdi bir de şunu deneyeceğim.
混ざっちゃってる から。
Bunun yanında şey var.
何？
Ne olduğunu bilmiyorum.
混 ざっちゃってるから。
まあまあいいよ。
Az önce hep telefona bakarak konuştum ama
ここまでは。そこまでは。
mecburen. Bir yandan da Reels çekiyorum ya hani. Soğuk noodle. Ay. Tam öğrendim derken ya bu pirinç noodle şey çok kaygan, kaçıyor sürekli.
俺にはすぐわかる。俺はきゅうりが入ってないか青臭さ入ってないか成立しない。
Hmm.
ちょっと俺には青臭いけど。
Fresh fresh çok güzel gerçekten. Ay bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yenir yani bu bayağı.
それはついてるよ。いいでしょう。
Ay soju, ben bunu içersem kesin sarhoş olurum ya.
カルさんね、
Yani saf bir şey, içki. Bayağı saf bir içki. Ah. Yok, ben bunu içemeyeceğim. Bunu kolayla falan karıştırıp içeyim sonra ben. Götüreyim de. Ağzımdan dumanlar çıka çıka yiyorum, yemin ediyorum. Bayağı acı. <laughs> Ama çok güzel. Ay çok güzel. Ay çok mutluyum. Sanırsam Kore'nin en mutlu anlarından biriydi bu. Şimdiye kadarki. Bir de ya ben yemek yiyince mutlu oluyorum ya. Bir de Duygu'yla gittiğimiz yer güzeldi. Çok güzeldi. İçinde lahana parçaları falan da var. Vallahi Kore'ye geldiğimden beri, Seul'e geldiğimden beri en tatmin edici yemeğimi yedim galiba. Çok güzeldi. Aşırı güzeldi. Yani Netflix dizisinin şeyinin yapılacağı kadar varmış. Şurası. Gelirsiniz zaten. Marketin adını yazarım aşağıya. Şu an bilmiyorum. Teyzemiz de bu. Şu teyzem. Aynı kıyafetiyle devam ediyor. Baksanıza kalabalığa. Ay yoruldum. Yemek yemekten yoruldum. Ama doyduğumu hissettim ilk defa. Çok güzeldi. Bakalım bakalım. Ay başka da bir şey yiyemem ki ya. Çok doydum. Belki yok yiyemem. Tavuk ayağını bir de şeyle pilavla falan veriyorlar. Zor yani. Hatta mümkün değil. Neyse onu Busan'da yerim artık. Çok güzel mezeler falan var. Sojuyu da aldım. Onu ne yapacağım bilmiyorum. Yarın Duygu, Duygu'yla buluşacağız. Belki bir şey yaparım, Duygu'ya veririm. Aa burada çiğ balık falan da var. Ama ben öyle yemediğim için. Oo, burası çok fena kokuyor. Pankek. Aa bunlar tatlı. Ne oluyor orada? Aa şey yiyorlar. Canlı ahtapot yiyorlar.
对，它很吸耶。好，
Is this raw? Yeah.
Ay kıpırdanıyor. Bak bak nasıl yiyorlar hele hele hele.
欢迎哦，
哎，不要约鸡排啦。
欢迎哦。不要去弄啊！
Aa.
那生的要怎么吃？
Oh my god. Oh my god.
没，人家在拍照。
Bak gelmiyor bile kıpırdanmaktan.
那你不要碰人家拍照。
Yeah.
哦，
Ay.
你伤细啊！
人家，人家咧讲啊，咧讲啊。
Is this good? Oh my gosh! <laughs> Oh my god.
你要吃，你要吃吃看吗？
Oh no no thank you. No <laughs> no.
你遮门窗啦，你咧咧讲啊，你有咧看你啦。
Ay Allah'ım Allah'ım. Hepsi baksana. Oh.
东木，
东木，东木。
嘴巴打开。
特写特写特写。
Good.
Good。
<laughs>
分享分享分享。
要咬，你赶快咬，要赶快咬，赶快咬。
Enjoy.
你要咬一咬再吞。
Ay hepsi yiyor.
You want to try this?
No. <laughs>
你问过欲食无？
伊讲喏，伊讲喏，
你叫喏喏，
这呃，要咬，赶快咬，咬断了，咬断了。
叫叫喏。
你要亲亲，你叫他他不敢啊。
对啊，喂，对啊，喂。
Do you want to try?
You want to try?
Uh, I don't know. Maybe.
Live, live octopus.
来，拍拍拍拍 拍 拍拍。
Okay. Can you take my video?
OK OK OK。
Oh.
Uh, deep the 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 sesame oil.
With the sauce, with the sauce, with the sauce.
Action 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 action.
录影啊，帮他录影哦。
Yummy, yeah.
Don't worry, don't worry.
Like this, with this sauce.
Oh my god.
You got, you got chew it immediately. You got chew it.
How feel? How feel?
Yeah.
Okay.
Fresh, right?
Very good.
It's fresh.
Very good.
Yeah, yeah, yeah.
Delicious.
Very good.
Then.
Thank you. Vallahi kameramın şarjı bitmiş. Telefondan çekiyorum. Görüntünün kusuruna bakmayın. Şaka maka Seul'ü bitirdik. Dört günde. Vay be, güzeldi yine de. Yani şey, farklıydı. Bazı anlarda çok yükseldim, güzeldi. Bugün aşırı güzeldi. Salata falan yedim ya, dahası var mı? Ah, neyse. Ben şimdi hostele gidiyorum. Hiç hiç uyumuyorum bu yani geldiğimden bu yana. Valizimi toparlayacağım. Yarın Busan'a otobüsüm var. Artık Busan'da görüşürüz.